Hadi bir düşüşte oyuncum gelmesin. Galatasaray gibiyim. Yemin ediyorum yedek kulübesine müdahale edecek oyuncum yok.
Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Gabriel Batistuta'nın adını anınca akla tek bir kelime geliyor. Santrofor. Belki de kariyeri boyunca bu rolde kusursuz bir şekilde oynayan bu isimle eş anlamlı hale gelmiş bir terim.
Evet, gerçekten efsane bir oyuncu. Golleri o kadar çok, o kadar inanılmaz ki ceza sahasının yakınlarında topu aldığında neler yapabileceğini hepimiz biliyoruz.
Oo.
Gnabry. Vites yükseltiyor.
Hı?
Hedefe teslim. Kafa! Gol!
Evet, bir kez daha sahnede.
Bu oyunda da orta kafaya bir şey yok abi.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Müdahale edemiyorsun.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Ama ya.
Milan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Pek hayra alamet denemez.
Abi fena ya.
Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Net ve isabetli paslar. İyi okudu.
Hadi.
Etkili bir hamle.
Gidalaya niye yapamıyorum ya?
Kane kabahatinin farkında gibi.
Al.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Tehlike.
Top açıkta kalıyor.
Yaklaştırmayacağız abi.
Orta geldi. Çok güzel fırladı.
Abi benimki niye sıçramıyor ya? Kurban olayım ya.
Oyalandılar ve kontratak şansını kaybettiler.
Batistuta resmen bir saat bekledi.
Tamam vuramayabilirsin de sıçra ya.
Tek yapması gereken şey biraz acele etmekti.
Allah Allah. La havle ve la kuvvet illa sabir.
Lamine Yamal şimdi. Batistuta şimdi.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Kane bir bir geçti.
Bir bir H'ye geçti.
Can sıkıcı bir Harry Kane!
Allah be.
Ah, direkt patlıyor. Çok az farkla.
Al.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi!
Cılız vurdu.
Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Bir orta gol getirir mi?
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Çok iyi be.
Ani bir kontratak şansı. Birilerini arıyor. İlerliyor. Lamine Yamal.
Yani pozisyon aldım.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Evet, böyle planladığını sanmıyorum.
Al.
Geniş oynuyor. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Kafa geliyor. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Lionel Messi topu aldı. Kane. Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hedefini bulamadı.
Two added minutes has been indicated.
İşini güvenceye almak istiyor. Ve pasa müdahale geldi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Aldım.
Milan henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Gnabry. Alışık olduğumuz nokta atışı topların arkasındaki isim.
Gol.
Şut geldi. Az farkla dışarı.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Fikayo Tomori. Fermin Lopez. Fernandez.
Kaleyi deniyor ve top kontrolden çıkıyor. Bir kez daha ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Lan oğlum ya.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Kurtulmayı başar. Resmen havada durdu. Ve topu ağlara yolluyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Enfes bir kafa vuruşu. Hiç tereddüt etmedi.
Orta beklediğinden bile iyi geldi. Ona sadece pozisyon almak kaldı.
Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele...
Vuruyor. Top ağlarda. Mücadeleye geri dönüyorlar.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Milan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Beckenbauer topu kazanmak için iyi mücadele etti. Pas yerini bulamadı. Aradan geçti. Gnabry ilerleyecek bir yol buldu.
Oğlum manyak mısın? Nesin orada vur. Niye vurmuyor?
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Abi şu müdahale ettiğim oyunculara bak. Kurban olayım.
Substitution on the field. Number fourteen, Xavi.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number forty-one, Rice. Number twenty, Batistuta. Number thirteen, Sirleaf. Number twenty-two, Yamal.
İndirirsen gol.
Coming on the field, number nineteen, Olise. Number eleven, Conte. Number four, Yilmaz.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Orta
Number
Gol.
gönderdi.
ten,
Pasın hedefi
Aa.
Van Basten.
ağır markaj altındaydı.
Number twenty-one, Kvaratskhelia.
Karşılamak için yapabileceği hiçbir şey yoktu.
Substitution in progress.
Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Heung-min Son güzel vurdu. Ve top ağlarda. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Müthiş fırsat.
İşte bu be. İşte bu.
Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
İşte bu. Fakir fakir.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Fakir hesapla iki sıfırdan momentum oğlum, momentum.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Six added minutes has been indicated.
Ha. Hadi hadi hadi.
Milan maçı çevirmeyi başardı.
Hı.
Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
İndir. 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 İndir.
İlginç bir top geldi. Heung-min Son ilerlemenin yolunu buldu. Çok önemli bir müdahale.
Evet. İşte bu. Muhammed.
Buraya kadar maç bitti. Milan hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı.
Ya dur.
Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi.
Bunlar başlangıç. Fırtına öncesi sessizlik. Bir de bağlantımıza bak ya.
Please take this opportunity to pay a
Nanaito.
Heung-min Son maçın adamı.
visit to our official.
Konsoldan farkımız yok. Dayıcığım kaçıncıymış bir bakalım. Kadroya bak kadroya. Kadroya bak. Dayı. dokuz yüz on beş bininciymiş. Aras dayı. Eline sağlık diyelim.